senin burada? Aa Selin Hanım. Yoksa sen beni mi takip ediyorsun? Hayır hayır ben e, mayışımı çekmek için buradaydım. Şu anda özel bir takip üzerindeyim. O yüzden size de Kusura bakmayın. Ay gidişin olsun da dönüşün olmasın inşallah. Pardon. yapma. Tekim ol. Ne yapıyorsun be adam? Dur, kıpraşma. Kıpraşma. Bırak bir be adam, hadi be. Avukatın gelene kadar susma hakkına sahipsin. Ne yapıyorsun be adam, bıraksana. Eğer avukat tutacak paran yoksa... ...mahkeme senin için bir avukat tutar. Ne i̇şte bak, Atır Manyak mısın be adam ha? Manyak mısın? Bıraksana. Gündüz vakti sahipsiz kadınlara kapkaç yap ha. Demek yer mi bunları? Hadi kalk. Koçum, bak benim adım Levent. Teşkilatta bana Deli Levent derler. Psikopatım ben. Manyak, manyak. Bana masal anlatma! Kardeşim ne masalı ya? Sen niye laftan anlamıyorsun ha? Koçum, sen giderken biz geliyorduk. Sen benim gözüme baksana. Yer miyim ben bu masalları, he? Başkalarında mı var yoksa bu işte? Çete misiniz oğlum siz? Bir sus be adam, bir sus. Tamam. Ben sustum, sen konuş hadi. Konuş. Konuşmuyorum lan. Amirim gelene kadar da hiçbir şey söylemiyorum. Rahatsızım, manyak. Vay! Zorlusun ha. Oğlum, benim adım Levent. Psikopatım ben, psikopat. İyi polis, kötü polisi bana tek bünyede oynattırtma. Konuşsana güzel kardeşim, konuş. Konuş lan! Konuş. Konuş. konuş! Ne oluyor lan burada? <laughs> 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 Amirim, bu at hırsızını bu kapkaççı iş üzerindeyken yakaladım. Çek dedim, çek! sen ne arıyorsun oğlum burada? Ne yapıyorsun lan sen? Amirim Allah aşkına nedir bu adam? Sabahtan beri laf anlatıyorum, güya masal anlatıyormuşum. Ya Allah aşkına bunun neyini dinleyeceğim amirim? Sıkıştığı zaman başlıyor yalana. Yok efendim bunlar bir senedir bir operasyon üzerinde çalışıyorlarmış. Bu organize işlerde polismiş. Ben bunların işine çomak sokmuşum. Ne yalanlar ne yalanlar. Aklınız almaz amirim. Levent. <laughs> ben senin kafana Ben senin yapacağın işi Gerizekalı çağla yerim. Oğlum sen sipariş misin lan? Manyak mısın oğlum sen? Ya Ahmet kusura bakma kardeşim yani. Deliyle uğraşıyoruz. Paraşüt de düştü buraya. Amirim paraşüt de düştü der ki. Sus lan. Amirim benim kaçmam gerek. Arkadaşlar bekliyor. Tamam Ahmet güle güle. Bir dakika bir dakika ya. <laughs> Yoksa bu arkadaş polis mi? Ha polis. Ya. Organize suçlardan. Ya neden söylemedin başında? Ben de böyle bir sıcaklık hissettim. Demek aynı ulvi görev için çalışıyoruz ha? Ben de konser yardımcısı Levent. Levent Gezipek. Allah aşkına amirim ne yapıyorsun bu adamla? İşin zor vallahi. Allah yardımcı olsun, ne diyeyim. Amin. O zaman ben arkadaşı kapıya kadar geçireyim. Aman aman, kalsın. Yok yok, geçireyim. <laughs> Manyak mısın lan sen? <laughs> He? Manyak mısın lan? Komiserim, kurye şirketine gittim. Hı? Evet. Son çalamadım maalesef komiserim. Dur, söyleme. Bu şerefsiz duymasın. Çık lan dışarı. Çık dışarı. Çık lan. ...möketi kimin bıraktığını görmemişler. Parayla birlikte adresi deske bırakıp gitmiş. Hmm. Deli Kenan'a gittiniz mi? Gittik komiserim. Tahmin ettiğiniz gibi Kenan tablonun peşinde. Kimin çaldığını bulmaları için adamlarını seferber etmiş. Amirim, müsaade edin kendimi affettirmek babımda... ...Deli Kenan'ın adamlarını takibe başlayayım. Sen kapı mı dinliyorsun lan? lan <laughs> Kenan'ın adamlarını takip edin. Bizi hırsıza Kenan götürecek.